Şimdi Efendi Hazretlerine ben dedim ki, burası önemli. Böyle istirahatteydi. Bilmiyorum yanımda kimse vardı yoktu, onu tam hatırlamıyorum. Sanki çok kalabalıkta kimse olmadığını biliyorum ama. Dedim Efendi Hazretleri, bu Muhammedur Resulullah işte demeyenlere merhamet edelim, işte Yahudi Hristiyan cennete gidecek gibi işlerde bu Fethullah Hoca'nın fetvaları var, bazı konuşmaları var, işte buna ima ediyor, adamları, gazeteleri vesaire. Böyle bir durum var. Ama evvelce de hakikaten Hacı Salih Efendi Hazretlerinden, diğer ulemadan, evliyadan görüşmeleri var, okumuşlukları var, talebelikleri var. Bunlara karşı biz dedim ne anlayacağız bunu, bu hacı korkudan mı yapıyor? Tehdit altında mı, zorla mı, rehin mi, nedir anlamadık dedim yani. Efendi Hazretleri bizzat şu kulaklarımla duydum. Şahit ister mi bana? Yalan konuşur muyum? Bizzat şu kulaklarımla duydum. Şeytan insanı saptırabilir dedi. Hiç yumuşak bir tabir değil bu. Şeytan insanı saptırabilir. Hocalık da para etmez, hacılık da para etmez, ilim de sökmez. Dolayısıyla en büyük alim iblis. Efendi Hazretleri bana şeytan insanı saptırabilir dedi. Bunu da beyan edelim ki Efendi Hazretleri'nin eski sözleri şu andaki yeni sözüymüş gibi ne yapılmasın? Ortaya atılıp da insanlar saptırılmaya çalışılmasın. Bundan dolayı şu anda durum ortadadır. Millete bu silahı çeken ve milleti bu şekilde katliama uğratmak için emir veren, fetva veren bir insanı şeytanın saptırdığı aşikardır. Biz artık bundan öte bir şey diyecek halimiz kalmamış. Ancak Allah'ım kalplerimizi kaydırma ya Rabbi. Allah'ım bizi hidayete erdirdikten sonra ya Rabbi maddi menfaat için, mertebe için, itibar için, para için hangi hırsla, hangi tutsak olarak, korkutularak, şantaj ile, tehdit ile, hangi surette olursa olsun bizi yolunda sabit eyle ya Rabbi. Kalplerimizi kaydırma ya Rabbi. Tarafından rahmetini bahşeyle ya Rabbi. Vehhab sensin Allah'ım Celle Celaluhu. Korkuyorum, ödüm kopuyor, tiril tiril titriyorum. Bu kadar sene vaaz edip ağlayıp ağlatan bir insan şimdi gelip millete silahı çekin, herkesi öldürün, tarayın nasıl der? Buna benim aklım duruyor, mantığım, hafsalem de almıyor.